Ne yani, burada mı yatacağız?
He, ne var? Çayır çimen ne güzel. Bizim çocuklar var ya şimdi sıcaktan koğuşta yanıyor, ölüyordur.
Abi ben böyle çayırda bayırda yatamam. Burada bücek bücek vardır. Yer.
Arazide tatbikata çıktığımızda nerede yatıyorsun? Kucağımda mı yatıyorsun? Arazide yatıyorsun.
Emirle de oluyor. Levent Üsteğmen yat diyor, yatıyoruz.
Tamam işte. Ben de sana onbaşın olarak emrediyorum. Yatılacak. Yat!
Uğuş köpek. Ulan sen onbaşıysan ben de iki tane madalya sahibiyim be.
Tamam tamam beyler tamam. Didişmeyi bırakın da ne halt edeceğiz onu söyleyin ya. Bak burada yatılmaz. Hani köpek möpek çıkar Allah'a.
Hangi köpek?
Abi işte bu köpek, uza uza.
Anam! Beni burada yalnız bırakma.
Of ya, saçlarım süpürge gibi oldu. Eve gidip banyo yapmak istiyorum ya.
Askerlik ne kadar zor bir şeymiş. Girip çıktığında anlamıyorsun ama akşam içeride kalınca afakanlar basıyor. Ya kızım biraz kenara çekilsene ya.
Aa, zaten duvarın kenarına sıkışıp kaldım.
Ya sıkışmış mı zaten, bütün yatağı sen kaplıyorsun.
Sen kendine bak.
Ya koca bavul çekil kenara ya. Oo!
Bana ne ya?
Oh! Bana ne? Bana mı? Böyle vurdum.
Ben o kadar sert vurmadım ama.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Önce o başlattı.
Aa, yalancı.
Ya yalan sensin ya.
Şşt! Tamam, bağırmayın.
O!
Susacak mısınız siz? Yatılacak. Yat. Hah şöyle.
İyi misin Naci?
İyiyim Melek hemşirem. Bulantım geçti. Ateşim de düştü.
Ne güzel. Eğer siz düzelirseniz o zaman korkacak bir şey yok demektir.
Demin baktım da Ferit'in ateşi hala yüksek.
Dua edelim de sabaha kadar düşsün ateşi. Bir isteğin var mı Naci?
Var aslında.
Nedir?
Bir gelir misiniz Melek hemşirem? Belki bana kızacaksın ama senden bir ricam olacak.
Söyle bakalım. Neymiş?
Bizim Ferit garip adamdır. Ama kalbi çok temizdir. Ve o kalp senin için çarpıyor Melek hemşire. Onu affet olur mu?
Şşt Seyfi. Hey. Ulan ne güzel oldu değil mi? Sanki kampta gibi yok.
Ya ne lazanya adamsın ya. Ya biz daha 2 hafta önce arazide değil miydik?
İyi ya işte oğlum. Siz 2 hafta önce arazideyken tuvalet var mıydı yanınızda? Hiç olmazsa buraya yanımızda tuvalet var.
Ya Seyfi.
He?
Abi ben uyuyamıyorum ya. Tertip iyi midir lan acaba?
Bilmiyorum ki. Alıp laboratuvara götürmüşler.
Ula hayvanın canını bir yakmışlarsa var ya.
Şşt, test sonuçları yarın çıkacakmış ha.
Vedat. Oğlum ya pozitif çıkarsa?
Çıkarsa çıksın ula. Beraber yaşadık, beraber ölürük kardeşlerim.
Aferin lan Taka. Doğru söyledin ona ha. Ya hadi. Sabah ola hayrola hadi.
Hadi hadi, hadi yat. Hadi.
Rahat edeceksen o çadırda.
Ha, merak etme, ederim ederim. Tabii inşallah börtü böcek başımıza bela olmaz.
Sen çok komik bir adamsın Hamza Deli Pınar.
<laughs> Sen de çok güzel bir kızsın Liz Deli Pınar.
Sen ne dedi?
Ne de... O ya öyle bir ağzımdan çıkıvermiş işte. Kısmet.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Aşkım. <laughs>
Uyuyacak başka yer bulamadınız mı?
Yok bir şey memur bey, askeriz biz.
Asker sen git birliğinde uyu. Allah Allah.
Bir rahat vermediler be ya. Sinekler bir taraftan, köpekler gelir onlar avlar. Bir taraftan sarhoşlar, polisler derken sabah uyuyamadan ettik işte.
Kalk Kadir abi, sabah oldu. Kalksana abi. Abi kalk kalk. Ah, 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 ah. Hadi abi kalksana ya.
Ah kalkabilsem kalkacağım ama her tarafım tutulmuş.
Gel gel. Ah, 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 ah. Hadi sen de kalk. La sen de kalk.
Ne oluyor?
Sen de kalk.
Ne oldu?
Hadi. Vallahi ne güzel dinlendim ya. Bu açık havada uyumak iyi geldi bana. Kendimi var ya komando gibi hissediyorum.
Of. Anam! Ne oluyor be?
Sırtımda bir şey var. Al şunu kartopu.
Dur bakayım. Dur komando. Dur. Ah, nasıl komandosun sen Cumbo? Nasıl komandosun?
Uzaktan komando.
Şaka olsun diye yaptım ben, şaka.
Ya şaka.
Alo!
Ah! Ah! Kalkın bakalım miskin herifler. Lan kime söylüyorum?
Komutanım, hastayız, öleceğiz. Ha bırakın biraz daha uyuyalım ne olur.
Ben şimdi seni öldüreyim de gör Vedat Efendi. Ulan bu ne pis koku be.
Komutanım, yanlış çadır orası, yanlış. Bizim Cebali çadırı.
Ya o çadır da kullanılmaz zaten artık. Ayak kokusu falan sinmiştir ona ya.
Allah cezanızı vermesin. E hadi beyler çıkın artık şu çadırlardan be. Lan Vedat çıksana.
Yanlış. <laughs> Bul Vedat'ı, al parayı.
Ya şunu kapatın. Yüzüme vuruyor güneş.
Vedat kahvaltı almaya gideceksin ama sürünerek.
Tamam tamam. Madem sürüneceğiz komutanım, ben biraz daha uyuyayım.
Kalk dedim. Vedat! Vedat!
Ne oldu Kadir abi? Neye baktın?
Hiç. Bir an Ahmet Başçavuş'un sesini duyar gibi oldum da.
Hayatımda hiç bu kadar kötü hissetmedim be kendimi. Belki koskoca Sibel Can'ın baş klarnetçisi simitçiyle resmen pazarlık ettik be.
Üçünü 50 kuruşa aldık abi. Nasıl?
Aa, iyi de bayat bunlar.
O yüzden 50 kuruşa verdi simitçi.
Oğlum yenmez bunlar böyle.
Biz gidip bir su bulalım bari abi. Islar yeriz, sen otur burada.
Aha petçe buldum.
Al al çalkalarız.
Allah'ım sen kimseyi açlıkla terbiye etme ya Rabbi.
Ula uşağım, Ahmet Başçavuş sağa sürünerek geleceksin demedi mi?
Yo, ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Uykuluydum ben.
Vedat, uşağım harbiden başımız dertte ha. Şuraya bak neler etmişler ula. Sanki eğilmişiz gibi kireç dökmüşler bir de.
Oğlum tecrit etmişler, daha ne olsun?
Ula Vedat, ha, şuraya bak ula. İkinci taburun askerleri yemek getiriyorlar bize.
Buradayız! Buradayız!
Ula vicdansızlar! Ne kaçıyorsunuz ula? Sanki hastalıklıyık biz buraya.
Hastalıklıyız tabii ki oğlum. Adamlar kaçmakta haklı.
Ula Vedat eldik mi yoksa?
Eldik.
Oh, karnım çok acıktı lan kartopu.
Dün bütün parayı harcamasaydın orada şimdi ne güzel kahvaltı edirdik be.
Anam! Simitlerini ördün Kadri abi.
Ya Kadri abi aşk olsun ya. Jumbo'yu geçtin hepsini yedin mi ya?
O simitleri mi? Kemirmeye başlasam anca bir lokma koparırdım şimdiye kadar.
Ne ördün?
Fakir çocuklar geldi, onlara verdim.
Biz fakir değil miyiz? Ne öreceğiz şimdi?
Ya ne yapayım oğlum, öyle zavallı bakıyorlardı ki dayanamadım.
Boş ver be Kadri abi. İyi yapmışsın bakma sen buna. Dur bakayım benim cüzdanda bir tane sakız olacaktı. Biz en iyisi onu üçe bölelim. Orada paylaşır onu yeriz ne yapalım.
O nedir o?
Bu mu? Ya bu şey. Ben Sibel ablamdan ilk ekstraya gitmişim. Artık o gün nasıl çaldıysam Sibel ablamın çok hoşuna gitti. Aldı bunu yerde benim gırdatanın içine soktu. Ondan saklarım.
Yani o 50 lira hep senin yanındaydı öyle mi?
Ve biz bütün gece azap çektik öyle mi?
Ne bakarsınız be? Hatıra derim anlamaz mısınız?
Senin başlarım hatırana şimdi.
Dengesiz! Ya ne oluyor be?
Al abi al, al parayı al.